Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun ben iyiyim. Bugün böyle farklı haberler falan filan aldım. Biraz fıstıklar falan. İyiler kötüler yaşamaya devam ki. Agalar bu aralar çok spear düşüyor. <laughs> Son spear enerjisi yaptıktan sonra e, bayağı bir spear düşüyor. Ee, umarım böyle her I'ya bastığımda bir spear görüyorum bu aralar. Umarım bir tane dönen spear, şöyle dönen göreceğiz. Moon da olsa razıyız ama Sun olsun kardeşim. Yani Sun değerli şu an. <laughs> Gözümüz Sun da. İnşallah Sun çıkar. Ee, agalar bu arada sabah bir kervan denemesi yaptım. Ve kervanı çektim. Aslında videoya girdim sabah ama sesim çok kötüydü diye kapattım. Neden sabah videoya girdiğimi anlatayım. Agalar e, aldığımız karar doğrultusunda, YouTube'da yaptığımız, topluluktaki yaptığımız e, anket doğrultusunda her gün video atma kararı aldık. Her gün video atacağız. E, boş da yapsak, dolu da yapsak, bot da izlesek, başka işler de görsek bundan sonra video atma kararı aldık. O yüzden e, sabah çektim ama neden sabah çektiğimin sebebi bu değil. Benim bir gün hemen hemen yani on altı yirmi saat arası netimde problem vardı. Yani netim gitti, kesinlikle gelmedi. TürkNet'te bu problemi yaşadım. Ee, umarım olmaz. Ee, yani ara ara minik kopmalar oluyordu zaten. Bu aralar çok şikayet oluyormuş bölgede böyle. Ee, ama bu gitti gelmedi. O, o akşam da fazla bir yağmur falan yağdıydı. Muhtemelen bunlarla alakalı bir kopma oldu. Ee, tabii yetkililer buna öyle değil dedi ama bölgesel Türk Telekom dedi ki Türk Telekom hattını kullanan hemen hemen herkes de aynı kopma olmuş. O yüzden bir oyuna giremedik. Geç altmış dokuz olduk. Yani şu an benim X P'min ellilerde falan olması gerekiyordu. Ee, yirmi dört saat çarpı iki kastığınız zaman kırk sekiz X P yapar. Hadi iki kasamasak bile en az kırk X P kasardık. E, on yedi X P'de şimdi kasmışız zaten. E, kas düşündüğünde elli X P'lerde falan takılmamız gerekiyordu. Olmadı. Nasip, nasip değilmiş. Şu an e, Lex şeyimize, chest'imize de girdik. Videoya girdim. Videoya girerken dedim ki lan şurada H P otuz altı tane kırk küsürdü. Dedim en azından ve H P bitene kadar bir video çıkar. H P bittikten sonra bir stalları dolanacağım agalar. Ne var ne yok bir bakacağım. Ee, duruma göre piyasanın nabzını yoklayacağız. Gold'umuza bakacağız. Elimizdeki edene bakacağız. Duruma göre bir şeyler yapacağız. Şunlara blue basmıştık en son. Şunlara da bundan sonra e, stamina falan çıkarsa eğer bir M'in altındaysalar staminaları buna basacağım. Bunlara basacağım. E, bir de şeye bakacağım. Bunların mesela finalleriyle arasındaki farka normal bildiğim kadarıyla artı beş oluyor. İşte sos mon arasındaki fark gibi düşünün. Bununla yetmiş dörtlük mü yetmiş üçlük chest'in arasındaki fark öyle olması lazım ama gene kontrol edeceğim. Artı beş mi artı üç mü ona bakacağım. Yani örnek veriyorum şu yetmiş üçlük yetmiş dörtlük chest'ten iyi mi? Ya da yetmiş yedilik chest bundan iyi mi? Onlara bir bakacağım. Zaten yetmiş yediye çok var da. Duruma göre eğer bunlar iyiyse bunları artı beşe çekeceğim bu arada. Artı üç durmaları bir tık sıkıntı. Bir tane ee, Lucky Dress ayarladıktan sonra tabii alırız ya da arkadaşlardan ödünç alırız. Ona göre bir şeyler yapacağız. Duruma göre devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz silk çekmeden ilerlemeye çalışıyoruz. Sadece premium alarak. Premium'u da e, elden alıyoruz. Yani çekmiş olan arkadaşlardan alıyoruz. Bir nevi gene bunlar silk olarak çekilmiş oluyor. E, durumu idare ediyoruz. Bakalım. Bunları artı beşe çektik mi karşım? Ondan sonra şunlarla uğraşır mıyım bilmiyorum. Bunları altmış sekize çektim direkt zaten. altmış dörtlükleri hemen hemen bunları aldığım paraya daha fazlasına sattım. Ee, al, yani iyi kar ettik bunlardan. İyi kar demeyelim de kendini döndürdüler. Bunları da o fiyatı satıp yetmiş ikiliklere alabilirsek e, güzel güzel ilerleyeceğiz. Ortalama yetmiş iki olmamız şu anki hızımızla arkadaşlar. İşte saatlik iki kastığımızı düşünerek söyleyeyim. iki günde bir level yapsın bu saatlik iki kasmamız. Ee, otomatik olarak iki günde bir level olursa ee, bizim yetmiş iki olmamız altı gün falan sürüyor. Bir hafta sürer. Ama bakacağız, duruma göre göreceğiz. Bir şeyler değişecek diye düşünüyorum. A D V bulursam bunu artı yedi basarım, acımam. Bunun statı falan denk gelmedi şu an. Toplatmıyorum da eğer Strikes falan bulursam buna da basarım bu arada. E, H P'm M P'm silah dayanıklılığından önce bitiyor. Bakın yetmiş bir otuz iki mesela. Genelde nuke attığımız için mi bilmiyorum. Çok e, yanmıyor. Devamlı glaive kullanmıyorum. Glaive'i sadece Buff'ta, bu Bloody'de aynı zamanda bir de şeyde kullanıyorum. E, bu Soul var ya, ruh mızrağı, ruh olan. Onu kullanıyoruz. Bir de şunu kullanıyoruz. Parçalayan mızrak, Windless Spear'ın bir altı. E, şimdilik idare ediyor. O yüzden Master falan basmaya gerek yok. Ya baksanıza H P'm bitmek üzere zaten. H P bitince de otomatik olarak ne olacak karşım? Biz şehre gideceğiz. Şehre gidince de inşallah kasamızda Sun Spear göreceğiz. Botta herhangi bir Sox item göstermiyordu ama nasip diyoruz. Belli de olmaz. Sizlerin duasıyla kardeşim olacak gibi düşünüyorum. Dua demişken Filistin'e dua etmeyi unutmayın arkadaşlar. Filistin, e, yani Müslümanlık, Müslüman olmamak, Araplık falan filan bunların hepsi boş işler. Hani boş işler derken çok özür dilerim. Müslümanlık boş iş değil ama bunlar nasıl boş işler? E, lagaluga yapmaya çok gerek yok arkadaşlar. İnsansak insanlığın kıymetini bilmemiz lazım. E, kendi çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, abimiz, ablamız, annemiz, babamız yaşıyorsa onların da olması lazım. Nasıl ki Ukrayna'ya üzüldüysek, ki şahsi olarak üzülmüştüm bombalanmaya başladığı zaman. Aynı şekilde Filistin'e de üzülüyorum. Ee, ama burası çok ağır darbe yiyor. O yüzden lütfen sizler de bu konuda duyarlı olun. E, boykota ta teşvik etmek isterim sizlere ama ben bu konuda ülkemizde boykotun çok farklı yapıldığını düşünüyorum. Böyle direkt konudan Silk Road'dan buraya girmiş gibi olduk ama yeriydi. Konuşmam gerekiyor bu konu hakkında. Konuşmazsam kendi kişiliğime ihanet ettiğimi düşüneceğim. Çünkü bu konuyla ilgili beni beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O tamamen sizin tercihiniz ve sizin tercihinize hiçbir müdahalede bulunamam. Bulunmam da haksızlık olur. Ki benim boykot hakkındaki düşüncemi de söyleyeyim. Boykot hakkındaki düşüncem de arkadaşlar böyle körü körüne saman alevi gibi bir aylık ateş değil. Şahsi olarak e, kartıma kadar, bütün kredi kartlarımdan bilmem neyime kadar hepsini Troy'a geçirdim. Neden? Bu zaten boykot dışında da olması gereken bir şey. E, zaten yüzde bir ile bir buçuk arasında bir şey kesiyorlar. Komisyon kesiyorlar. Bu komisyon e, dış devlete, yani Avrupa'ya gideceğine kardeşim ülkemde kalsın bu para, ülkeme gitsin. Daha mantıklı geliyor bana. E, Bunu haklı bulur, haklı bulmazsınız, o size kalmış. Avrupa'yı daha çok seversiniz ya da işte örnek veriyorum İsrail'i daha çok seversiniz ya da örnek veriyorum Suudi Arabistan'ı seversiniz. Bu beni bağlamaz. Ben ülkemi seviyorum. O yüzden ülkem için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Troy olarak kart boykotunun. Özellikle kart boykotu kesinlikle yapılmalı bence isteyenler tarafından. Öbür taraftan da arkadaşlar belli başlı firmalar var zaten. Bunları görüyoruz, biliyoruz. Depremde yanımızda durmayan işte ya da bilmem başka işler yapan. Bu firmaları ucundan boykot yapabilirsiniz. Bu sizin kişisel duruşunuzdur. Örnek veriyorum, şey gibi düşünün. Çalıştığınız firmada size yapılmaz bir haksızlık ama sizin yanınızdakine bir haksızlık yapılıyordur. Oradan dersin ki ulan insanlık bunu gerektirmiyor. Adalet nerede dersin. İşte bu tepkimiz bu adalet arayışı olur. Ee, ya da örnek veriyorum, bugün ona yapılan yarın sana yapılacaktır. Örnek yani en basit örneğim kardeşim. Ukrayna'yı Rusya vurdu. Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları bilmem ne piyasada yok. Olan kime oldu? Ukrayna halkına. Filistin'i İsrail vuruyor. Avrupa İnsan Hakları yok. Avrupa Birliği yok. Bilmem ne yok. Hani Dubai yok gibi oldu biraz ama muhabbet buraya döndü. Kimse piyasada yok. Bu bir fragman kardeşim. Yani Ukrayna'daki bakın şu ana kadar e, katledilen insanın hemen hemen eşiti, belki daha fazlası Filistin'de daha kısa sürede katledildi. Yani e, bu bir fragmandı. Ta işte trial olarak geliyordu. Tyler mı deniliyor? Trial mı deniliyor? E, aynısı demek ki bizim başımıza gelse kimsenin sesi çıkmayacak. Anladınız mı? O yüzden sesin çıkması lazım. Bir de Avrupa'daki bu gösterilerin çok büyük olması beni aşırı gururlandırıyor ve onurlandırıyor. İnsanlık diyorum harbiden canlanmaya başladı. Ama bu defa da bizim insanlığımız ölüyor. Bunu görüyorum. Dediğim gibi katılırsınız, katılmazsınız. Bu benim şahsi e, düşüncem. Ama ben şeye karşıyım. Böyle Starbucks'lara gidip boykot yapın, işte kan içiyorsunuz falan değil. Ha bunu e, bir tane YouTuber'ın yaptığı gibi yapabilirsiniz. İsrailli askerlere yardım topluyoruz diyerek insanları bilinçlendirebilirsiniz. Ama onun dışındakiler arkadaşım ben karşıyım böyle. İnsanları karşıt görüş yapıcı. Sırf seni sevmiyor diye adam oraya geçebilir. Anladın mı? Yani bu mantıksız bir davranış. Ee, o yüzden lütfen böyle yapmayın. İnsanları uyarın tabii ki de. Tebliğ edin, e, tebellü edin, bildirin. Ama bunu yapmayın lütfen boykot yapıyorsanız da. Şahsi olarak boykot yapmaya çalışıyorum. Sizler de yaparsanız sevinirim. Umarım e, ciddiye alan arkadaşlarım olacaktır. Bu videoyu izleyen on kişiden dokuzu ciddiye almasa da bir kişi ciddiye alsa bu benim için büyük kazançtır. Neden bunu bu videolarıma yansıtmaya başladım? Agalar e, çünkü ben böyleyim. Ya göründüğüm gibi olayım ya olduğum gibi görüneyim. E, yani çok bilmiyorum, değişik benim için. Bunun için beni takip edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz. Yani burada şovda yapmıyorum, yanlış anlamayın. Burada beni e, zaten takip etmeyen adam bana abone olmaz burada. Nereden görecek ki benim burada bunu konuştuğumu? Asıl takip ettiklerim arasında benim karşıt görüşüm varsa o aboneliği bırakır. Vallahi gücenmem de darılmam da. Hani şey gibi demem. Ceketini al git diyenlerden değilim. Ama kardeşim insan gibi yaşamayı harbiden artık e, alışmamız lazım. Karşıt görüşlerle, yani siyahın e, beyaz olmadan siyah olamayacağını bilmemiz lazım artık. Umarım bilinçleniriz. Umarım e, gelişmiş bir toplum oluruz. Yoksa muasır medeniyetler seviyesine asla çıkamayacağız. Bunu da böyle bilmemiz gerekiyor. Aha bir tane dana gidiyor. Dana gördüm. Yani piyasa bu.
Bunu söylemiş olayım arkadaşlar da rahatlayayım. Oh, rahatladım. Bunu söyleyeceğimi söylemiştim. Ve bunu söylemem gerekiyor. Videolarda bazen unutuyorum böyle eğlenceden falandan filandan. Bazı videolarda değineceğim. Bazı videolarda oyunla ilgili değiniriz. Bazı videolarda projelerimiz hakkında konuşuruz. Sohbet muhabbet de etmek isteriz. Canlı yayınlara da başlayabiliriz yarın öbür gün. Ee, bakalım duruma göre eğer oyunda dediğim gibi kazanç sağlarsak bu oyun üzerinden e, bu kazancımın da belli bir miktarını sizlerle paylaşacağım. Silk olarak paylaşacağım, premium olarak paylaşacağım. Ya da işte sponsor olmak isteyen olursa o şekilde paylaşacağım. Ama bizi sponsor olabilecek derecedekiler izlemiyor herhalde. Ee, <laughs> L C, L, L G C miydi bir şeydi. Logic yapıyordu ya adam, deli para basıyordu, dedim ver bize dağıtalım. Duymadı ama bir tane arkadaş dedi ki o da yayıncı. Yayıncıymış, ona da buradan selam olsun arkadaşlar bu arada. Yani piyasa böyle arkadaşlar. Bir de size şey söyleyeyim. Sırf bunu izlerlerse diye söylüyorum agalar. E, videonun kaçıncı dakikası olduğunu da söylemeyeceğim. Bunu bak sırf tespit etmek için <laughs> söylüyorum. Geçen perşembe günü bir maç oynamışız abi. Rakibe bir itelemişiz. Bak haddi hesabı yok. Yani e, çocukları arkadaşları sonra gördüğüm zaman halleri kalmamıştı. <laughs> Eğer bunu izlerlerse zaten bana bir geri dönüş yapacaklardır. Onlara da selam olsun. Onları da seviyorum. Yani durum bu agalar. Piyasa bu. Ee, temamız da bugün Filistin olmuş olsun. Bunu da boykot olmuş olsun ya da öyle diyelim. Boykot Filistin fark etmez. İnsanlık olsun lan temamız. İnsanlık. Ee, onunla da ilgili bir başlık atarız aşağıya anasını satayım. O şekilde de bu videoyu da paylaşırız. Umarım e, faydalı bir şeyler yapabilmişizdir. Umarım bir kişiye dahi olsa temas edebilmişizdir. Agalar, sizin için yapabileceğim bir şey olursa e, bana haber vermeniz yeterli. Hemen Mevlana'nın son sözüyle de bitirelim burayı. Ya olduğumuz gibi görünelim ya göründüğümüz gibi olalım. Çünkü bunun ziyanı hem kendimize hem etrafı karıştı, kandırmak olur. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay baysınız. Kendinize iyi davranın. Etrafınızdaki insanları da üzmeyin. Unutmayın, kaç yıl yaşayacağımızı bile bilmiyoruz. En basit örnek, bir yıl önceki, beş yıl önceki ilkokula başladığınız, anaokuluna başladığınız, ortaokula başladığınız dönemleri bile hatırlamaya başladığınızda dün gibi geliyor. O yüzden her şey dün gibi gelecek. Lütfen çevrenizdeki insanları kırmayın. İnsanlarla iyi geçinin. İyi insan olun, ahlaklı olun, vicdanlı olun. Allah'a emanet olun. Bay bay.